Bunları vurarsak çok güzel olur.
Abi ya.
Sinan abi gel.
Koş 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 koş.
Abi ben koşuyordum ne güzel ya.
Baygın birine. İki baygın, iki baygın. Bunlar loot'u lazım Sinan abi gel. Bir baygın daha.
Bir tanesi şurada.
Yaklaşıyorum. Supportla. Bomba atıyorum. Gördüm.
Arkaya geçiyor.
Çok güzel vurdu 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 vurdu.
Öldüler mi?
Öldüler. Ha Fehmi abi şey mi?
Marked a location.
Şurada şurada.
Hayır hayır hayır. hayır. Bir saniye dur, tepe sıkıyor kaptan.
Birini vurdum. Tara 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 bunu tara.
Helal helal helal.
Devam devam öldü o.
Kaptan tam adamların içine soktun bizi kaptan.
Ne yapayım abi, başka yer mi var? Gir gir Sinan abi gir, beni bekleme.
Hayır kaptan.
Sinan abi ne yapıyorsun?
Sinan abi, Sinan abi ne olur.
Sinan abi beni öldürttün be. Gir gir beni de al, gir beni de alırsın.
Sakin. Adamlar aşağıdan geliyor ama.
Ses var, ayak sesi var.
Sinan can bas. Sisler yersin güzelce.
Kilimi vermedim. Ulan Sinan abi ya.